Azrail aleyhisselamın kuş sürüsünün arasına nasıl daldığını merak ediyor musunuz? İşte sonrasında olanlar. Gelin videomuzu izleyelim. Biz Allahu alem diyoruz yine de. Eğer sizler farklı düşünüyorsanız bu konuda videoların yorum kısmında bildirebilirsiniz. Azrail aleyhisselam kimdir? Azrail aleyhisselam dört büyük melekten can almakla görevli olan melektir. Herkesin bildiği üzere. Peki Azrail ne demektir? Azrail Allah'ın buyruğu ile insanların canını almakla görevlendirilen melek, alıcı, can alıcı anlamlarına gelmektedir.
Azrail Aleyhisselam'ın görevi nedir? Azrail Aleyhisselam görevi tam olarak ölüm sırasında canlıların ruhunu almak olduğu için Melekûtül Mevt, ölüm meleği adıyla anılmıştır. Ayet-i kerimede buyruluyor ki, sizin için görevlendirilen ölüm meleği canınızı alacak, sonra Rabbinize döndürüleceksiniz. Secde suresi 11. ayette. O kullarının üstünde mutlak hakimiyet sahibidir. Üzerinize de koruyucu melekler gönderir. Nihayet birinize ölüm geldiği vakit görevli elçilerimiz onun canını alır ve onlar görevlerinden asla kusur etmezler. En'am suresi 61. Azrail aleyhisselam peki nasıl can alır? Bir hadis-i şerifte şöyle buyurulmaktadır. Müslüman bir kimse ahirete yaklaştığı ve dünyadan ayrılma vakti geldiği zaman ölüm meleği gelir ve baş ucuna oturur. Semadan da melekler inerler. Yüzleri güneş gibi parlaktır. Yanlarında cennet kefenlerinden ve kokularından vardır. O şahsın önüne baktığı yere otururlar. Ölüm meleği şöyle der: Ey huzura ermiş nefis! Rabbinin mağfiretine ve rızasına kavuşmak için çık. O da bir su damlasının kaptan aktığı gibi kolaylıkla çıkıverir. Facir, günahkar kimseye gelince o da ahirete yaklaşıp dünyadan ayrılma vakti geldiğinde ölüm meleği gelir ve baş ucuna oturur. Semadan melekler inerler. Yüzleri simsiyah ve ellerinde kıldan yapılmış kaba ve sert giysiler vardır. Önüne gözünün baktığı yere otururlar. Ölüm meleği, ey pis ruh, Allah'ın hiddet ve gazabına uğramak için çık der. Ruh cesetten kancalı ve çatallı bir şişin ıslak yüzün içinden çekilip çıkarılması gibi oldukça zor ayrılır. Onunla birlikte vücuttaki bütün damarlar ve sinirler de sanki kopar. O derece ızdırap verir. Azrail aleyhisselam nasıl ölecek peki? Ölüm meleğinin canını Allahu Teala alacaktır. Nitekim rivayet edildiğine göre Allahu Teala her şeyi en iyi bildiği halde tüm canlıların ölümünü de gerçekleştirdikten sonra ölüm meleğine yarattıklarımdan kim kaldı diye sorar. Melek de Ya Rabbi, kimin kaldığını sen daha iyi bilirsin. Ama bu zayıf kulundan başka kimse kalmadı der. Bunun üzerine Allahu Teala Hazretleri, ey ölüm meleği, nebilerime, rasullerime, velilerime ve kullarıma ölümü tattırdın. Ben bütün gayıpları çok iyi bilen olduğum halde ezeli ilmimde şu hüküm verilmiştir. Zatım hariç her şey yok olmaya mahkumdur. İşte şimdi de sıra sende buyurur. Bunun üzerine melek şöyle yalvarır. İlahi, şu senin ölüm meleği kuluna merhamet et ve ona lütfunla muamelede bulun. Çünkü o zayıftır. Allah Sübhanehu Teala sağ elini sağ yanağının altına koy. Cennetle cehennem arasına yat ve canını ver buyurur. O da bu şekilde Allah'ın emriyle ölür.